İçin çok büyük bir onur, çok büyük bir gurur.
Evet, bugün bizim burada kümelemedeki 15 tane sektörümüzdeki arkadaşlarla Azerbaycan'dan gelen arkadaşlarımız temas kurup onlarla ilişkilerini geliştirecekler. Tabi burada kalmayacaktır. Bundan sonraki program Azerbaycan'a tekrar bir program daha yapacağız. İnşallah bunun verimini alacağız. Bunlardan daha çok performans istiyorum Türkiye ile. Özellikle Trabzon için ayrı bir pozitiflik istiyorum.
Bugün burada olan Can Azerbaycan'dan gelen kardeşlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Saha işin vizyonuysa, vitrini ise işin mutfağı da B2B görüşmeleri. Bugün burada çok güzel sonuçlar alacağımızı, çok güzel verimli görüşmeler yapacağımızı umuyorum.
Biz zaten böyle toplantılarda birçok yurt dışında, Türkiye'de, İstanbul, Ankara'da bulunuyoruz ama Trabzon'da ilk kez böyle bir organizasyonda bulunduk. Çok güzel oldu, çok değerli hastanelerle tanıştık.